Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda uzman diyetisyen <laughs> Büşra Sabur var. Ve bugün sizin merak ettiğiniz soruları ben kendisine yönelteceğim. Hoş geldiniz Büşra Hanım.
Hoş bulduk Melike Hanımcığım. En sevdiğim danışanım olur kendisi.
<laughs> Bu hafta evet.
2 kilo daha verdik. Toplam 3 ayda 20 kiloya tamamladık.
Evet, Büşra Hanım'la evet mükemmel ilerliyoruz gerçekten.
Bence mükemmeliz.
Hiç umudumun olmadığı bir noktada tanıştım kendisiyle.
Ya.
<laughs> Ve inşallah artık kilo sorunumu hayatımın içinden çıkartmaya yemin ettik değil mi birlikte?
İnşallah tabii ki.
Ve
Amacımız bir 10 kilo daha verip, hatta bir 15 kilo daha verip, 20 daha verip sonrasında da korumak bunu.
İnşallah 20-20. <laughs>
En önemli aşaması da zaten o.
Büşra Hanım 10 kilo daha vermenin bana yeteceğini düşünse de ben <laughs>
<chuckles> Doyamadık kilo vermelere.
altılı rakamları görmek istiyorum inşallah.
Evet.
İlk diyete başladığım zamanlar ben de çok korkarak geldim açıkçası.
Hatırlıyorum, çok çekinerek geldiniz.
<laughs> Beni de aç bırakacaksınız diye ama sizin listelerinizi gördükten sonra bir miktar rahatladım tabii ki.
Hmm.
Çünkü dolu dolu listeler verdi. Hatta ilk listemi aldığımda Büşra Hanım'a şey sormuştum. Ben bu listeyle zayıflayacağım mı, emin misiniz diye.
Evet, yani
Ve ilk hafta 5,5 kilo vermiştik, doğru hatırlıyorum. Ve ilk hafta 5,5 kilo <laughs> vermiştik.
evet, hepsi yağdan. <chuckles>
Öncesinde gelmeden yediklerim de <laughs> herhalde gitmiş oldu.
Hı hı. Etkili tabii öyle.
Büşra Hanım, ilk en merak edilen soruyla başlıyorum size.
Hı hı.
Diyet açlık mıdır? Diyette aç kalmak şart mıdır?
Kesinlikle değildir. Diyet deyince hep akla böyle çok uzun süreli açlıklar, zorlanmalar falan geliyor ama asla değil. Diyet bizim dediğimiz aslında sağlıklı beslenmek. Sizin tüm ihtiyaçlarınızı hesaplayıp, enerjiniz, karbonhidrat, protein, yağ yüzdesinin hepsini hesaplanıp ihtiyaçlarınızı size veriyoruz.
Evet.
Fazlasını vermeyince zaten otomatikman kilo vermeye başlıyorsunuz. Hatta sizin hızlı vermenizin nedeni ihtiyacınızın başlarda çok fazlasını almanızdı. Ama şu an çok güzel gidiyoruz, hiç acıkmıyoruz.
Evet.
Diyet dediğimiz kesinlikle aç kalmak değil.
Acık.
<chuckles> Hayır, acıkmıyoruz.
<laughs>
Yanıltıcı.
Gerçekten acıkmıyoruz.
<chuckles>
Yani Büşra Hanım'ın listeleri, şimdi ben kendi diyetisyenim diye demiyorum. Büşra Hanım gerçekten dolu dolu doyurucu listeler veriyor. Hatta böyle benim buzdolabımın üstünde asılı listelerim.
Hı.
Evime her gelen şey diyor. İşte ne? Bunu yiyip kilo mu veriyorsun? Ben bunu yesem kilo alırım diye.
Evet, evet. Evet.
Tabii her bünyeye özel bir diyet şart.
Tabii ki.
Herkesin kişiye özel bir diyeti olması lazım.
Aynen öyle. Herkesin ihtiyacı olan enerji farklıdır, proteini farklıdır, herkesin iş hayatı farklıdır, uyanma saati farklıdır.
Hı hı.
O yüzden diyetlerimiz kesinlikle kişiye özgü oluyor. Zaten ilk geldiğinizde de hatırlarsanız sizinle 1 saatlik bir anket yaptık. Ona göre sonra birlikte yazdık diyetimizi.
Evet. Evet.
Bu şekilde de çok güzel bir sonuç aldık, almaya da devam ediyoruz.
Şimdi Büşra Hanım'ı en çok tercih etme sebebim ve en çok sevme sebebim Büşra Hanım birebir sürekli şeyde olan, irtibatta olan bir diyetisyen. Çünkü Ben kaçamak yapmaya çok müsait bir danışanım ve sürekli kontrolün üzerimde olmasını istiyordum ve Büşra Hanım bana bunu sağladı.
<chuckles> Kontrollü. Hı hı.
Gerçekten başladığımız ilk günden beri, şu an 3,5 aya yaklaştık herhalde değil mi?
Evet. Hı hı.
Başladığımız ilk günden beri hiç kontrolü bırakmadı. Dışarıdayım Büşra Hanım, ne yiyeceğim acilen <laughs> cevap verin dediğimde bile <laughs> elindeki hamburgeri yere bırak ve hemen bir salata al diye beni yönlendiriyordu kendisi.
Melike Hanım bırakın onu falan diye girmişliğim de vardır. Hı hı.
Gerçekten minnettarım kendisine.
Ay, her zaman.
<laughs> Ya Büşra Hanımcığım, diyete başladık.
Buyurun.
Hiç mi şeker yemeyiz?
Evet.
Hiç mi cips, kola, çikolata hiçbir şey yiyemez? Hiç mi izinli zamanlarımız olmayacak?
Yani şöyle, tabii ki de olur.
<laughs>
Hepimiz insanız. Hepimiz onlardan yemek istiyoruz. Ben yemiyor muyum? Yiyorum tabii ki. Ama bunu dengelemek önemli. Porsiyon kontrolü önemli. Basit şeker tabii ki vücudumuza hiçbir yararı yok mesela.
Evet.
Bunu aldık mı? Tamamen yağ depolamaya yönelik hiçbir besin değeri olmayan bir besindir. Ama tabii ki de ara ara hesaplayıp ekleyebiliyoruz ki sizin de her 5 kilo verdiğimizde bir gün diyet yapmama ödülümüz oluyor. O günlerde zaten doyasıya yiyoruz. Ve sağlıklı atıştırmalıklar diyetlere eklediğimiz için sağlıklı fit brownie'ler, sağlıklı pudingler gibi. O yüzden çok ihtiyaç duymuyorsunuzdur diye düşünüyorum.
<laughs> Duymuyoruz.
Evet.
Büşra Hanım'ın en sevdiğim özelliği her 5 kiloda bir ödül veriyor. Hatta ben ilk geldiğimde demiştim ki Büşra Hanım ben şu an obezim. Yani bana ödül vermenize gerek yok. Ben başlayayım vereyim. Yok yok 5 kiloda bir ödül vereceğiz falan dedi bana.
Kullanın dedi.
Ve ben dedim ki 10 kiloda bir kullansam falan dedim. Yok yok siz kullanın dedi. İlk 5 kiloyu verdiğimde çok korkarak ödül yaptım. Emin misiniz yiyeyim mi şimdi falan diye. Büşra Hanım da yiyin yiyin ne istiyorsanız yiyin falan dedi. Hatta diyetisyenden çıktığımda eşim şey dedi. Şeker yemesem mi acaba çok da bozmasam mı falan.
Ya korktu değil mi?
Evet yani hani iyi veriyorsun iyi gidiyorsun da vermesen mi falan. Ve ödül yaptıktan sonra her geldiğimde daha fazla kilo verdiğimi gördüm. Nasıl yapıyorsanız.
Çünkü ihtiyacınız oluyor. Çok sağlıksız beslenip bir anda sağlıklı beslenmeye geçiyoruz. Bir hafta tamamen motivasyon yüksek olabiliyor ama o ödül gelmediğinde bir uzaklaşma, bir soğuma oluyor. Ben o soğumalar olmasın yine yiyin diyorum. Zaten yiyemeyeceksiniz. Yavaş yavaş mide küçülüyor. Ve sonraki gün mesela daha istekli başlamışsınızdır listelere.
Evet, evet.
O yüzden önerdiğim bir şey.
Ve ben de şöyle oluyordu ödül günlerinde. Yani hani bu yemenin beni tatmin etmediğini fark ediyordum.
Evet.
Çünkü istediğimi yiyebiliyorum. Hani çıkıyordum hadi bakalım ne yiyelim falan. Hatta dalga geçiyordum sizinle.
Hı hı.
Çantamda dürümle geleceğim <laughs> seansa diye ödül günlerinin olduğu günler.
<chuckles> Evet.
Ondan sonra ama yemediğimi fark ettim sonrasında gerçekten. Ve o yemenin beni tatmin etmediğini gördüm.
Aynen öyle. Siz de nasıl beslendiğinizi hatırlamış oluyorsunuz ve ondan daha da uzaklaşma, hatta o beslenme tarzından biraz soğutma aslında amacım.
Yedim ama. Evet. Evet, evet. Ya tam soğutamadım.
<chuckles> Birazcık başarıyoruz en azından.
Evet, evet. Sağlıklı beslenme şey yapıyoruz. Büşra Hanım'ın aynı zamanda çok sağlıklı tarifleri var. İlerleyen zamanda kendisiyle bu konuyla alakalı da videolar çekmeyi düşünüyorum.
Çok sevdiğim tarifleriniz oldu.
En sevdiğiniz hangisiydi Melike Hanım?
En sevdiğim hangisiydi? Portakallı top. Yulaflı portakallı bir topu var Büşra Hanım'ın.
Evet. Evet, evet.
Ki ben de evdeki herkes çok sevdi. Kızım ve eşim de sağ olsunlar benim porsiyonlarımı yiyerek <laughs> bana bırakmadı.
<laughs> Tekrar yapmak.
Evet, tekrar yapmak zorunda kaldım.
Doğru.
En sevdiğim portakal toptu. Hatta onu da paylaşalım bence.
Evet, paylaşalım.
Çok yerde görmedim. Belki yararlanmak isteyenler olur.
Tabii ki.
Peki Büşra Hanım, kilo vermek isteyenlere ne gibi tavsiyeleriniz var? Ne yapmak lazım?
Kesinlikle bir beslenme uzmanına gitmeleri gerekiyor. Bana gelenlerin çoğu öncesinde bir Herbalife denemiş oluyor. İşte yaşam koçuna gittim, yok kan grubuna göre diyet verdiler de, yok işte şunu verdiler, bunu verdiler.
Dukan diyeti.
Saçma sapan şeylere bulaşmadan, metabolizmayı bozmadan, kendinizi diyet fikrinden çok soğutmadan bir uzman diyetisyenle başlayın. İşini bilen bir diyetisyenle, sizin sağlığınızı bozmadan yedirerek size zaten kilo verdirir.
Evet.
Zaten ilk geldiğinizde her türlü şeyi sorguluyoruz, yaşam tarzınızı, sevmediğiniz besinler yazmıyoruz. İstekleriniz doğrultusunda gidiyor. Ben saat 11'de uyanırım, 9'da uyanmam diyeni zorla 9'da uyandıramam.
Evet.
Tabii ki de uyandırırım. Kilo verir, biter serüven. Tekrar 11'de uyanmaya başlar.
Evet.
Hani hayat tarzınızı da çok değiştirmeden bir beslenme uzmanıyla yolunuza devam etmenizi tavsiye ediyoruz.
Ben Büşra Hanım'a başladığımda 115 kiloyla başladım. Yani şöyle evde tartıldığımda 115 kiloydum.
Evet.
Birazcık kendim çabaladım. Geldim buraya tartıldım, 113 kiloyla geldim.
113 kiloydu.
Şu anda 93 kiloyum. Bu aradaki <laughs> tatil kaçamaklarına rağmen araya 3 tane kayak tatili sıkıştırdım ve
Aynen öyle. Evet, maşallah. Kaya kaya.
<laughs> 3 kayak tatilinde hiç kaçamak yapmayacağım dediğim halde açık büfelerin <laughs> tozunu attım.
Evet. Olsun, olsun. Yine hedefimize ulaştık. 3 ayda 20 kilo hedefimiz vardı.
Evet, evet.
Ona ulaştık.
Evet.
Çok da güzel oldu çünkü ilk geldiğinde Melike Hanım 2. dereceden obezdi ve bu bizim sağlığımızı bayağı tehdit ediyordu.
Evet.
Şu an hafif şişmanız, obez bile değiliz. Bu bizim için çok güzel hedef. İdeal kiloya girip onu
Peki size bir sorum daha var.
Tabii ki.
Şimdi genel olarak hareket etmeye üşenen insanlarız. Özellikle bu sağlıklı yaşam ve spor olarak olursa. Yani üşeniyoruz.
Evet.
Özellikle kendimden örnek verebilirim. Diyet sürecinde spor şart mıdır?
Şart değil, yani normal rutininizde varsa spor zaten desteklerim ben de, ona göre de listeler yazarım ama buraya gelen danışanlarım hepsi ne yani sporsuz mu vereceğim diyorlar. Yani ben sadece beslenme uzmanıyım, diyetinizi planlarım, bununla zayıflamanızı minimum hareketle sağlarım zaten ama spor zaten sağlıklı yaşam için önerdiğimiz bir şey. Zayıflamak için şart değil, sağlıklı yaşam için olması gereken bir şey tabii ki.
Şahsen ben yaklaşık <laughs> kayağa gittim.
Hiç spor yapmadan <laughs> zayıfladık. Aynen.
<laughs>
Kayak var, o da çok güzel kas kütlemizi arttırdı zaten.
Evet. Yani ben spora, Büşra Hanım'a geldiğimden beri spora başlayacağım. Spor salonuna da yazılarak gelmiştim ama malum çocuk var, çoluk var.
Evet, evet. Olmuyor.
<laughs> Günlük hayat, evet pandemi var, ondan sonra sorumluluklar var.
Pandemi var. Evet.
Pek fazla spor yapamadım açıkçası. Yani çok 40'ta yılda bir yürüyüş yapmışsam ve kayağa gittim. <laughs> <laughs> Çok kaydım ama.
<laughs> Evet.
Ondan sonra spor yapmadım ama bundan sonraki şimdi 3-3,5 aya yaklaştık. Bundan sonraki süreci bir de sporla devam ettirmek istiyorum ki hani ilk 3 ayla son 3 ayın periyodunu hani görelim ve bunu belki karşılaştırma imkanımız olur ve daha iyi bir sonuç alabiliriz.
Evet. Evet, evet. Tabii ki ama böyle yoğun sporlarda tabii ki de önermeyeceğiz. Çünkü bıraktıktan sonra yine böyle bir kilo almaya meylimiz olmasın. Hafif yürüyüşler, tempolu yürüyüşler, işte bahar da geldi zaten.
İnşallah.
Çok güzel bence hareketli bir yaşamla artık olur.
Büşra Hanım'a kanalıma konuk olduğu için çok teşekkür ederim.
Ne demek?
Çok tatlı bir diyetisyen kendisi.
Evet.
Teşekkür ederim. Hem kanalıma konuk olduğunuz için hem hayatımı güzelleştirdiğiniz için.
Rica ederim, ne demek. Ya, ben teşekkür ederim.
<laughs> Büşra Hanım'ın Instagram sayfasını da aşağı bırakacağım.
İyi ki varsınız.
Kendisini de takip etmeyi unutmayın. Hem çok güzel tarifleri var hem de paylaştığı danışan kiloları, kilo veriş hikayeleri çok azim oluyor insanlara.
Hı hı. Hı hı.
Sizin de böyle probleminiz varsa, kilo probleminiz, ertelememenizi öneriyorum. Çünkü hayat çok kısa, değil mi?
Evet, bekliyoruz.
<laughs> İnşallah. Görüşmek üzere.
<chuckles> Görüşürüz.
Hoşça kalın.